İsveç'te musluktan akan sular temizmiş ve içilebilir derecedeymiş arkadaşlar. Restoranlarda, lokantalarda da sular bedavaymış. Şimdi İsveç hakkında bilinmeyen on yedi şey diye video var, bir iki üç diye seyrediyorsunuz da. Birinde buna rastladım ve e, hem utandım, hem üzüldüm, hem kıskandım ya. Hani Dostoyevski'nin bir sözü var. Beni bir kişi anladı, o da yanlış anladı diye. Yani İsveç'i bir yerde yakalama şansımız vardı, orada da yakalayamamışız. Her yanımız su, cennet vatan, şırıl şırıl akar su bakar, Türk bakar. Böyle sözlerimiz var. Yani Manavgat suyunu satacak yer ararız. Ama İstanbul'a suyu getirmeyi beceremeyiz ve musluğumuzdan akan sularımız içilecek kalitede değildir. Damacana damacana su alırız. Hem de o suyu da öyle bir parayla satarlar ki bize. Yani e, musluktan akan sudan aylık ödediğimiz faturadan çok damacanaya para veririz arkadaşlar. Enteresan. Bir kere daha söylüyorum. İsveç'te musluktan akan sular temizmiş, içilecek kalitedeymiş. Adam bardağı dayıyor, dolduruyor, içiyor ve lokantalara gittiği zaman da sular bedavaymış. Bizde lokantalarda neredeyse şu kadar bardaklar icat ettiler. E, getirirler e, sıfır nokta otuz üç mililitre. Yani yarım yarım litre su bile getirmiyorlar. Lokantada iki tane iç. Ne dersiniz? Yakalayabilir miyiz İsveç'i?